Interesting, standout time to look forward.
Selam, tekrar hoş geldiniz. Kura çekimleri için buradayız. Konferans Ligi'nde iki temsilcimiz dört torbanın ikisinde güzel bir kura çektiler. Bakıyorum şimdi. Bu arada olanları gözden kaçırmıştım. Club Brugge, Bodo, Beşiktaş ve Lugano D grubunda. Fenerbahçe H grubunda. Toplam 4 torbada 32 tane takım rakiplerini öğrenmek için kuradalar. Çeşitli ülkelerden çeşitli temsilciler var. Birinci torbada Fenerbahçe vardı. Üçüncü torbada ise Beşiktaş vardı. Evet, H grubu da şu an önümde. Fenerbahçe, Ludogorets, Spartak, Trnava, Nordsjælland diye doğru söylediğimi düşündüğüm kulüpler bir araya geldiler. Dördüncü torbanın tamamını okuduğumda aslında hepsi futbolcu ismiymiş gibi görünen ilginç bir torbayla karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi H grubunda Fenerbahçe'nin rakibi olan Nordsjælland, Danimarka'nın şehir merkezinden dün Partizan'ı 1-0'la geçen bir rakip. Spartak hangi torbadan ne varsa size göstermek istiyorum. Fenerbahçe dün Twente'yi 0-1 ile geçti biliyorsunuz. Bodo Norveç'in ekiplerinden bir tanesi. Diğer gruba geçince. Beşiktaş biliyorsunuz dün Dinamo Kiev'i yendi. Ve bütün ülkelere baktığımızda Norveç'ten, Yunanistan'dan, Slovakya'dan, İsrail'den, Çekya'dan, İngiltere'den, Bulgaristan'dan, İtalya'dan, Hırvatistan'dan, Belçika'dan, Macaristan'dan, Faroe Adaları'ndan, Bosna Hersek'ten, Sırbistan'dan, İzlanda'dan çeşitli temsilciler var. Şampiyonlar Ligi kurasına göre ilginç bir kura çekimiydi. Çünkü güzel bir grafikle açıkladılar. İlk çekilen A grubuna, ikinci çekilen B grubuna dağılacak diye güzel bir grafikle bize anlatmışlar. Dün Şampiyonlar Ligi kura çekimi hiç böyle değildi biliyorsunuz. Torbaları yeniden bir incelemek isterim. Kimler var? Hangi ülkeler? Hangi temsilciler var? Birinci torbada Frankfurt, Almanya temsilcisi. Hatta baktığımda içinde Ömer Marmoush diye bir forvet olduğunu gördüm. Mısırlıymış. Benim ilgimi çekti hemen. Türk asıllı birisi mi var bilmiyorum çünkü. Dinamo Zagreb, Hırvat futbolunun önde gelen kulüplerinden birinci torbadaydı. 1945 yılında kurulmuş bir kulüp.
Hatta beni şaşırtan kısmı 38.923 kapasiteli bir stadyumları var Dinamo Zagreb'in. Club Brugge Belçika'da tabii ki ve bir anekdot vermek gerekirse UEFA Şampiyonlar Ligi finali oynayan tek takım ülkesinde Liverpool'a kaybetmişti. Bunu hatta yılını hatırlayan varsa şimdi bana yazabilir. AZ diye kısaltılan Alkmaar, Hollanda'da bir futbol kulübü. Hatta kendisinin teknik direktörü John van der Brom. Bakalım neler olacak bununla ilgili. Gent, Belçika temsilcisi. Fenerbahçe birinci torbada kuraya katılan temsilcimizdi. Ülkemizi temsil edecek. Dün Twente'yi 0-1 ile yenmişti. Lille Fransa, hepiniz bilirsiniz. Ve Ferencváros Macaristan'ın Budapeşte kulübü olarak ilk torbada yer almıştı. İkinci torbada Bodo Norveç'ten katılan bir ekip. Bodo şehrinin kulübü, hatta Glimt diye bir kısaltmaları da var. PAOK, Yunanistan'la alakalı bence hepimizin zaten bildiği AEK PAOK derbilerinin ateşli atmosferini hepimizin bildiği bir şey. Selanik ve siyah beyaz PAOK'la ilgili size söyleyebileceğim anahtar kelimelerden. Bratislava Slovakya temsilcisi olarak ikinci torbadaydı. Maccabi Tel Aviv ve İsrail'i temsil ediyor. Plzen Çekya'dan Pilsen şehrinde dün Tobol'u 3-0 yenerek ikinci torbada kuraya katıldı. Aston Villa Premier Lig temsilcisi İngiltere'den geliyor. Ludogorets Bulgaristan takımı ve Ajax'ı yenerek kuraya katılması beni şaşırtmıştı yaptığım taramalarda. Fiorentina hepinizin bildiği gibi İtalya'nın Toskana bölgesinden bir kulüp. Hatta şu an kuranın tamamlanmış hali varsa onu da görmek isterim. Ben bu sırada size 3. torbayı yeniden tanıtmak isterim. 3. torbada kimler vardı? Beşiktaş'ın olduğu torba. Dinamo Kiev'i dün 1-0'la geçerek kendi evinde kurallara hak kazanmıştı. Legia Varşova, Polonya'nın Varşova kentinden bir temsilci 3. torbada. Genk, Belçika temsilcisi, dün akşam Adana Demirspor'u penaltılarla yenen, ne yazık ki Belhanda'nın penaltıyı kaçırmasıyla Mavi Şimşekler yarı yolda kaldı. Maçın normal süresini ve uzatmaları 1-0 üstünlükle aslında sonlandırmışlardı. Bu toplam puan için denk hale getirmişti. Fakat ne yazık ki penaltılarda 3. torbaya geçme şansını kazanan Genk oldu. Zorya var. Slavia Prag'la 2-1'lik bir skorun ardından torbada hak kazandı. Ukrayna temsilcisi. Astana Kazakistan'dan geliyor. Benim için çok ilginç. Astana diye bir kulüp olduğunu, bir Kazak temsilcisi olduğunu gerçekten bilmiyordum tabii ki. Helsinki, Finlandiya'nın başkenti Helsinki'den bir temsilci. Spartak Trnava, az önce hatta aramıştım Fenerbahçe'nin rakiplerine bakarken. Bir Slovak kulüp.
Yanlış söylemiyorsam evet, H grubunda Fenerbahçe ile eşleşecek. Ljubljana merkezi Sloven olan bir kulüp. Buna da bakarız ayrıca ve dördüncü torbadan da bahsetmek istiyorum. Sonra temsilcilerimizin gruplarını yorumlayarak kapatalım. Dördüncü torbada Mostar var. Bosna Hersek'ten. Turistik olarak belki bilirsiniz. Klaksvik, Faroe Adaları'ndan. Aberdeen diye yazılıyor. Ben İspanyol ekolü olduğum için hepsini yazıldığı gibi okuyorum. İskoç Futbol Kulübü. Čukarički Sırbistan'dan dördüncü torbaya gelmiş bir kulüp. Lugano bana göre bir futbolcu fakat İsviçre'den katılan bir futbol kulübü. Breidablik İzlanda'dan temsilci olarak katılıyor. Nordsjælland Danimarka'nın temsilcisi. Dün Partizan'la 1-0'lık bir skorun ardından torbada kura hakkı kazandı ve Fenerbahçe'nin H grubunda rakibi oldu aynı zamanda. Balkani Kosova'dan, Kosova Ligi'nden 3. sırada katılan bir temsilci. Ve şimdi bizi ilgilendiren öncelikle Grup D, Beşiktaş'ın olduğu grup, Grup H, Fenerbahçe'nin olduğu grup. Grup D'de Club Brugge, Bodo Norveç'ten bir ekipti. Hatta Glimt diye kısaltması olduğunu ben sizlere zaten aktarmıştım. Ve dördüncü torbadan Lugano, Beşiktaş'ın rakipleri oldu. Fenerbahçe'nin de Nordsjælland, Spartak Trnava ve 1945 benim için artık aklımda kaldı Bulgaristan temsilcisi. Gayet kolay bir torba sanırım Fenerbahçe için. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Fenerbahçe çok güzel geçecektir diye düşünüyorum buradan. Club Brugge, Bodo ve Lugano Beşiktaş'ı çok zorlamayacaktır diye düşünüyorum. Güney, ne diyorsun? Yanımda bir konuğum var.
Yine bir Bodo.
Yine bir Bodo.
Bodo Glimt. Kulüp Brugge bence biraz tehlikeli. Lugano zaten senin için bir futbolcuydu.
Evet, <laughs> benim için o tek kişi, o yüzden Lugano'yu kolaylıkla geçeriz.
Kaydedilebilir.
Club Brugge'de tabii ki hafif rekabet içeren bir maç olur mu hep birlikte göreceğiz. Ama tek takılabileceğimiz ve tırnak içinde puan kaybetme riskimiz olan Club Brugge olabilir herhalde. Siz ne düşünüyorsunuz? Burada bir yorum da gelmişti. Grubumuzu kaçıncı sırada tamamlarız sizce değerli hocam? Club Brugge etkisini düşünürsek en kötü ikinci olmamız gerekir. Birinci olmamız için neler mümkün diyorum. Siz ne diyorsunuz? Grubumuzu kaçıncı sırada tamamlarız? Ben Beşiktaş olarak söyledim. Fenerbahçe'nin ben bu gruptan lider çıkacağını düşünüyorum ve buna inanıyorum hatta. Çünkü tekrar edelim, bir Bulgaristan'dan temsilci var. Bir dördüncü torbadan Danimarka temsilcisi var. Ve Slovak bir kulüp var. Fenerbahçe bana göre kesinlikle bu gruptan lider çıkar. Beşiktaş'ın da liderliği oldukça güçlü olacaktır ihtimal olarak. Club Brugge'ün performansına göre, alınacak puan kayıplarına göre Ve Necip'e göre.
Ve Necip'e göre.
<laughs> Salih'in keyfi, Necip'in iradesi, Abubakar'ın da kaçırdığı ve kaçırmadığı gollere göre çeşitlenecek bir durum var. Teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Vallahi 10 dakikada özetledik. Hem 4 torbayı tanıttım. Benim önce kendime tanıttım. Çünkü bilmediğim kulüpler, değişik ülkelerin temsilcileri vardı benim adıma. Bence siz benden daha iyi biliyorsunuzdur ama yani Zorya diye bir kulübü biliyor muydunuz arkadaşlar? Astana diye bir Kazak temsilcisini biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum. Bu açıdan öğrendim. Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın rakiplerinden memnunum. Fenerbahçe'ninkilerden daha çok memnunum. Onlarınki daha kolay. Çok teşekkürler katkınız için. Herkese başarılı, bol puanlı, ülke puanını göklere çıkaracak, kendimizi itibar olarak da güzel temsil edeceğimiz, güvenli, itibarı yüksek, temsil kabiliyeti yüksek, izlerken gurur duyacağımız, fair play'e çok uygun müsabakalar izlemeyi hepimiz için diliyorum. Kendimizle gurur duyacağımız bir sene olsun. Hem puan hem de hal hareketler olarak. Şöyle bir yorum gelmiş, hemen onu da yansıtayım kapatmadan. Güçlü büyük başkanımız gerekli 2-3 transferimizi yaparsa birinci bitiririz inşallah hocam. Ağzınıza sağlık, teşekkürler. Güçlü büyük başkanımızla ilgili <laughs> hep beraber ayrı bir yayın yapmaya davet ediyorum sizi. Beşiktaş'ın yönetimsel olarak sorunları ne yazık ki bitmiyor. Taraftara sürekli akıl veren, transfer yapmak yerine taraftarla şunu yap bunu yapma diyen bir yönetim beni de rahatsız ediyor. Güçlü büyük başkanımızı pek güçlü ve büyük bulmuyoruz. İyi yayınlar gelmiş. Çok teşekkür ederim tüm katkılarınıza. Önümüzdeki maçlarda maç değerlendirmeleriyle, maç takipleriyle ve benim gidebildiğim maçlarda vloglarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şahane bir gün olsun. Bay bay.